Fethi Bey, bugün ikinci gün. 10 Kasım. Denizi görüyorsun.
Tabii girmişsindir.
Bugün 10 Kasım'mış ya, saygı duruşunu durmadık.
Bak Şükrü denizde.
10 Kasım mı? 9 değil miydi?
Hayır, bugün 9. 9 bugün.
9 mu? Neyse işte.
Yarın 10 Kasım.
Yarın
Ha, havluları yere atmış bunlar.
Denize bak, çarşaf.
Neyse boş ver. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Nilay koymuş artık zaten. Boş ver.
Hah.
Koy koy koy, hiçbir şey olmaz.
Neyse uçmasın. Ay Teoman ev terkleri mi geldim?
Ay ben ayaklarımı şey yapacağım.
Olabilir.
Olsun ne olacak?
Aa, bunlar açılacak.
Ya Teoman neden oradan bir tane terlik giymedin?
Ha var, biz de terlik getirdik.
Güzel karıcığım. Girseydiniz vallahi.
Dur dur, canı çevirin.
Çok üşendim Şükrü ya.
Bu devam ediyor.
Çok üşendim. Girsem çıkmam yani.
Teoman Beyciğim. Teoman Beyciğim. Pehlivan maşallah.
Ama ayaklarımı sokacağım. Nilay sen de gel şurada ayaklarımı sokacağım.
Dur şimdi ben biraz oturacağım burada. Giderken sokarız ayaklarımızı.
Şeyden şuraya oturacağım ben de.
Oo, Şükrü aldı başını gitti. Yalnız hakikaten mayoları getirmemekte hata etmişik.
Oh. Oh. Şurup şurup.
Şule Hanımcığım.
Merhaba canım.
<laughs>
Çok güzel bir hava.
Nasıl birader? Mükemmel. Ya mükemmel. Ve denizde kimse yok bizden başka. Deniz bizim. Çok iyi. Adamın gittikçe yapıyor ve soğuk değil.
Ay hakikaten deniz sıcacık Nilay. Sıcacık dediğim ya çok güzel bir su.
Mükemmel ya.
Oh. Teoman böyle yüz. Bu tarafa.
Öyle yapacağım.
Fethiye bir el salla Teoman.